Video mu çekiyorsun?
İbo, video çekiyorum. Hoş geldin.
Ya bırak şimdi bu işleri amca, hoş bulduk.
Anne, torunun polis oldu. Polis, polis.
Daha olmadık olmadık.
Mersin'e gideyim, Mersin'e bugün. İyi İbo, hayırlı olsun diye tekrar sana.
Sağ ol amca, Allah razı olsun.
Bugün mü gidiyorsun?
Bugün gidiyorum he.
Kaçta biniyorsun Tokat'a? Bilet aldın mı?
Akşam yok, bilet almadım. Şeyden, Tokat'tan bineceğim. Buradan babam bırakacak Tokat'a.
He. He, Tokat'a da götürecek seni baban.
Aynen. He.
Ne zaman götürecek?
Çıkarız bir iki saate.
He, Tokat'ta kaçta biniyorsun?
Sekiz buçukta bineceğim.
He, sekiz buçukta biniyorsun.
Aynen.
Güle güle git diyelim.
Sağ ol amca, Allah razı olsun.
He. Sonra eğitimde eğitimde bu zoru müşteriyi bırakıp gelme ha.
<clears throat> Yok yok. Öyle bir niyetimiz yok.
He. Torunun polis oldu. Polis, polis, polis. Mersin'e gidiyor.
He he. Askere gidiyor asker asker Ali İbrahim torunun askere gidiyor.
Polis de polis, polis, polis. Askere gidiyor deme. He, askerliği de yapmış oluyorsun abi İbo.
Aynen amca.
He.
O da, o da çıkıyor arada.
Bununki asker sayılıyor.
Evet. Birader Şahin Erdemoğlu Ali İbrahim Erdem. Mersin'e gidiyor. Orada şimdi ne yapacaksınız siz? On ay mı kurs mu göreceksin?
Şimdi bir on ay bir eğitim alacağız amca işte.
He.
Ee, on ay sonra görev yerlerimiz belli olacak inşallah.
He, ondan sonra on ay sonra belli olacak.
Aynen.
Başka daha arkadaşın var mı Tokat'tan beraber gitmeye?
Yok, şu an yok.
He, varsa da bilmiyorum diye.
He, tanışacağız işte, gideceğiz bakalım.
He, oldu.
Öyle işte. Hadi. Hadi işlerim var benim, yolcuyum ben, tamam mı? Hadi. Hadi. He.